Ebu Garip el-İsfahani Hazretleri Tarsus'u çok severdi. Şiraz'da hastalandı. Ölüm döşeğine yattı. Etrafında toplananlara, ben ölürsem beni burada kafir kabristanına gömün. Ben bunu sizden Allah hakkı için istiyorum. Sizden başka hiçbir isteğim yok dedi. Dostları şeyhin bu sözlerine mana veremediler. Hayret ederek, bu nasıl söz? Neden seni kafir kabristanına gömeceğiz dediler. O şöyle buyurdu. Hak Teâlâ'ya yalvarıp duruyorum. Eğer senin yanında benim bir kıymetim varsa, beni Tarsus'ta vefat ettir diyorum. Ama şimdi burada vefat edeceğime göre demek ki yanında kıymeti olmayan kullardanmışım. Ondan dolayı beni burada ölürsem kafir kabristanına defnedin dedi. Fakat ölümünün vukuunu beklerken o vefat etmedi ve kısa zaman içinde az bir miktar iyileşti. Tarsus'a giderek orada çok geçmeden vefat etti. Kabri şerifi Tarsus'tadır.